Elisa'ya ev ödevlerini yaptıramıyordum. Henüz oyun çağında olduğu için de okula göndermekte epey bir zorlanıyordum. Harfleri yeni yeni öğrenirken kelime hataları yapıyordu. Bazen heceleri birleştiremiyordu. Ama sonra Uzman Akademi ile tanıştık. Tam zamanında yetişti diyebilirim.
Ev ödevlerimi artık çok severek yapıyorum. Okuldaki derslerim bana eğlenceli gelmeye başladı.
Eskiden anne sen oku ben dinleyeyim diyordu. Şimdi ise ben okuyayım sen dinle anne diyor. Bu da beni çok mutlu ediyor.
İlk başta çok fazla harf hatası yaptığımız için kelimeleri anlamlandırmakta zorluk çekiyorduk. Bu yüzden de metinleri de anlamlandıramıyorduk, sorularımıza da doğru cevaplayamıyorduk. Kendimize özgü egzersiz platformunda bulunan göz kaslarımızı çalıştıralım'la ilk önce göz kaslarımızı çalıştırdık. Kelime tabloları ve tekerlemeleri her gün hızlı bir şekilde okuyarak hem harf hatalarını giderdik hem de kelimeleri artık anlamlandırıp çok güzel sorularımıza doğru cevaplayabiliyoruz.
Biz burayı ve buradaki öğretmenleri çok sevdik. Herkese Uzman Akademi'yi gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum.
Bütün arkadaşıma tavsiye ediyorum.
Hem derslerimiz çok eğlenceliydi hem de çok motive ediciydi. Adım adım sabırla çok güzel bir ilerleme kaydettik.